Merhaba sevgili dostlar. İlk hikayemin adı Karadul. İyi izlemeler. on dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz, Cincinnati, Ohio. Kalp operatörü Dave Sartorius ikinci kez evlenir. İkinci eşi hoş ve genç bir kadındır. Mutlulukları uzun sürmez. Doktor Sartorius depresiftir ve sonunda bir gün kendini şakağından vurarak intihar eder. Ama neden önce koltuğun minderini ateş edip sonra kendini vurduğu anlaşılamaz. Doktor Sartorius ilk evliliğini aynı hastanede hemşire olan Janet'la yapmıştır. Birlikte dört çocukları olmuştur. Çok çalışması ürün vermiş, Dave seksenli yıllarda yılda üç yüz bin dolar kazanan başarılı bir uzman olmuştur. Ama Janet kendini işine adamış bir adamla evliliğin çok zor olduğunu, ayrıca Dave'in kontrol düşkünü olduğunu, kendisine ve çocuklara aşırı baskı ve kontrol uyguladığını, evde mutlaka her şeyin ona danışılmasını istediğini öne sürerek boşanmayı ister. Ben onun için biraz fazla bilinçliydim. O kendisine aşağıdan bakıp hayranlık duyacak bir kadın arıyordu der. otuz yıllık yuvası yıkılan Dave, yalnız, depresif ve aşırı kiloludur. Özellikle çocuklarından ayrı kalmak ona çok zor geliyor. O sıralarda üye olduğu bir arkadaşlık sitesinde Dante Brighton'la tanışır. Dante kendi firmasında çalışmakta ve kısa süre önce boşanmıştır. Dört ay sonra evlenirler. Dante, Doktor Sartorius'un çok kibar ve sevgi dolu olduğunu söylüyor ama depresyon onun hayatını karartıyor, iktidarsız olduğundan bahsediyor. O da buna da çok üzüldüğünü söylüyordu. Yüzüne vurmadım, beni kollarına almasının bile yettiğini söyledim diyerek evliliklerini tarif eder. Dave evlendikten sonra daha da içine kapanır ve bir arkadaşına intihardan bahseder. Bu arada yeni eşi Dante hakkında duydukları onu hayli şaşırtmaktadır. Çift hayli lüks bir semtteki villalarında yaşamakta ve Dante eşinin ona sunduğu lüks yaşamın her dakikasının tadını çıkarmaktadır. Kıyafetler, kürkler, arabalar, tatiller, her şey tam istediği gibidir. Hayatını böyle planlamıştır. Ama problemler de büyüyordu. Sürekli para yüzünden kavga ediyorlardı. Hatta Dave kızının evlenmek istediğini bildirmesi üzerine Düğün masraflarını üstlenmek istediğini söyleyince kıyametler kopmuştu. Bir arkadaşı Dante'nin intikam alışverişi yaptığını, Dave ne zaman çocuklarına biraz para harcasa Dante'nin o paranın on katını adeta intikam amacıyla kendisine harcadığını anlatıyordu. Bir başkası Dave'i parmağına doladığından beri tanınmayacak kadar değişti. Adeta bir canavara dönüştü diyor. Dante'nin bu değişimi Dave'i de kuşkuya düşürür ve geçmişi hakkında araştırma yapmaya başlar. Dante'nin gerçek adı Della Hall'dır. Della ona üniversite mezunu olduğunu söylemiş ama liseyi bile bitirememiştir. Eşinden boşandığını söylemiş ama boşandığı adamın dördüncü kocası olduğundan bahsetmemiştir. Dante her tartışmada her zaman son sözü söylemeyi ve ilişkilerini rezaletlerle bitirmeyi adet edinmiş bir kadındır. İlk kocasını bir bıçakla tehdit etmiş, ikinci kocasını silahla yaralamış, beraber yaşadığı adamı ilaçla uyutup yatağını tutuşturmuş ama adam şans eseri o yataktan canlı çıkabilmiştir. Cinayet masasından bir komiser ilk kocasını ve beraber yaşadığı erkeklerden birini öldürdüğüne dair söylentiler dolaşıyordu diyerek daha önce yaşadığı Los Angeles'la bağlantı kurduk. Hatta Kaliforniya'yı da araştırdık. Ama Dante ile arkadaş olup şimdi yaşamayan birinin ismi geçmedi der. Olayı takip eden gazeteci Aphrodite Jones, Dave'in iş arkadaşlarıyla konuşunca Dave'in kurşun geçirmez bir yelekle gezdiğini öğrenir. Arkadaşı ne yaptığının farkında mısın diye sorunca Dave, evet, hayatım tehlikede, korkuyorum demiştir. Bir benzin istasyonunda rastladığı trafik polisine bir silah veren Dave, bu karımın silahı, sizde kalsın, karım beni öldürecek demiştir. Ama polis onu akli dengesi yerinde olmayan biri olarak niteleyip ciddiye almamıştır. Avukatına giden Dave, on aylık bir evlilikten sonra karısını vasiyetinden çıkarmak ve boşanmak istediğini söyler. Artık ayrı yatmaya başlarlar. Dave evin bodrum katında uyumakta ve birbirlerini günlerce görmemektedirler.
on dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz günü Dave işe gelmez. Telefonlara ve çağrı aletine gönderilen mesajlara da cevap vermeyince hastane personeli polisi arayarak doktorun hiç böyle davranmadığını, o yüzden merak ettiklerini söylerler. Polis Dave'in evine gider. Dante evdedir ama kocasının nerede olduğunu bilmediğini söyler. Polisler evi arar, Dave'in arabasını garajda bulurlar. Bu arada evin bodrum katına inen Dante orada çığlığı basar. Dave bir kanepenin üzerinde kafasından vurulmuş olarak yatmakta ve kanepenin önünde yerde bir silah bulunmaktadır. Polisler intihara benziyordu. Silah hayli yakınındaydı. Kan kurumuş ve ceset katılaşmaya başlamıştı derler. En az iki gün önce öldüğü, o sırada T V seyredip içki içtiği düşünülür. Eski karısı onun intihar edebileceğini biliyorduk derken avukatı bile intiharına inandığını belirtir. Dave, Dave'i vuran silah Dante üzerine kayıtlıdır ve yirmi dört saat önce alınmıştır. Dante hiç silah sesi duymadığını söyler. Ama evleri geniş bir arazinin ortasında olmasına rağmen komşuları silah sesi duyduklarını söylerler. Olay yeri inceleme ekibi geldiğinde rastladıkları şey bir koltuk minderinin de vurulmuş olduğudur. Savcı bunun normal olduğunu, kendini öldürmek isteyen kişinin silahı nasıl kullanacağını denemek istemiş olabileceğini söyler. Mermi sağ şakağından girmiş ve çıkmamıştır. Dave'in ağzından ve burnundan kan gelmiştir. Ama sol kolunda ve sağ kolunun alt üst kısmında kan lekeleri bulunur. Bir uzman bu lekeler sağ kolu ile şakağına dayalı bir silah tutan insanın izleri olamaz der. Ayrıca elinin içindeki lekeler de hiç tutarlı değildir. Bu sırada balistik silahlar konusunda uzman olan Doktor Mark Benecke, eğer insan kendini vurmak için elini şakağına götürmüşse işaret parmağı tetikte, diğer üç parmağı da avucuna kıvrılmış olmalıdır. Bu nedenle böyle bir atışta elin dışında kan görülmesi normaldir. Ama elin ayasına kan bulaşması bunun intihar olmadığına delildir der.
Bir başka gariplik de Dave'in üzerinde yattığı kanepenin alt kısmında bulunan lekelerdir. Dave'in yattığı yerin hemen altında bulunan bu lekeler kırk derecelik açıyla sıçramış ve Dave'in bu lekeleri yapamayacağını bir başka kişinin eline bulaşan kanı silkelemesi sonucu sıçramış olabileceğini düşündürür. Ama kanepenin minderindeki vurulmada silahtan püsküren barutun kanın üzerine gelmiş olması doktorun deneme atışı yapmadığına delil olduğu gibi kendini şakağından vuran bir insanın ikinci bir atış yapamayacağına, bu nedenle bunun intihar olamayacağına da delildir. Bu atış doktor vurulduktan sonra yapılan bir atıştır. Evde Dante'den başka kimse yoktur. Dante'nin kocasını neden öldürmüş olabileceği tartışılır. Gazeteci Aphrodite Jones, Dante'nin kocasını öldürmesi için bir milyon sebebi vardı der. İçinde yaşadıkları ev dışında doktorun bankada bulunan bir milyon dolar parası da bunların içindedir. Bir boşanma olsa Dante aylık iki bin dolar nafaka alacaktır. Polis daha derin araştırdığında Dante'nin son birkaç yılda yedi kez ismini ve mesleğini değiştirdiğini ortaya çıkarır. Silah aldığı dükkanın adı Target'tır. Target, yoğun müşteri akışı yüzünden Dante'ye istediği silahı ancak beş gün sonra teslim edebilmiştir. Target özellikle kadın müşterilerine yandaki atış poligonunda eğitim vermeyi teklif eden bir yerdir. Dante bu teklifi kabul eder ve orada yirmi beş atış yapar. Ve poligonu yöneten eleman benden daha iyiydi. yirmi beş atış yaptı, hepsi de hedefe rastladı der. Ama Dante en büyük darbeyi annesinden alır. Polisi arayan yaşlı kadın kızının tam bir karadul olduğunu, Dave'in intihar ettiğine inanmadığını söyler. Sonra da yüzde yüz eminim, kızım Dave'i öldürdü diye ekler. Bu ifade polisi hayrete düşürür. Birçok anne bunu biz iddia etsek bile evladının böyle bir suçu işlediğine inanmaz. Ama bu kadın sadece olabilir mi demiyor, öyledir diye iddia ediyor demişlerdir. Dante ya da Della ya da Faye, son beş yılda yedi kez isim değiştiren kadın tutuklanır. Avukatı birkaç gün önce çevrede bir kadının daha öldürüldüğünü söyleyerek Dante'nin bu suçu işlemediğini iddia eder. Ama evlerine zorla girilme izni, izinin olmadığı sebebiyle bu iddia çürütülür. Olay şöyle canlandırılır. Gece saat iki civarında T V seyreden Dave, arkadan yaklaşan Dante'yi fark etmez. Dante onu şakağından vurur. Bu arada Dave'in eli kucağına avcı açık bir şekilde düşer ve yaradan sıçrayan kan ve barut avucuna bulaşır. Daha sonra silahı Dave'in eline veren Dante bir atış daha yaparak yastığı vurur. Dave'in elinden bulaşan kanı elinden uzaklaştırmak için silkelediğinde sıçrayan kan kanepeye bulaşır. Savcı Dante'nin silahı Dave'in eline verdiği andan itibaren yanlış yapmaya başladığını, bunlardan en kötüsü eline bulaşan kanı silkelemesi olduğunu, bu kanın Dave'in ayak tarafına sıçrayarak minderde bir intiharda olmayacak izleri yaptığını anlatır. Mahkeme sürerken Dave'in kızını arayıp ona ulaşamayınca telesekretere konuştuğu mesaj dinlenir. Dante'yi sakın arama, onunla lütfen konuşma, bu mesajdan da bahsetme, bu benim sonum olur. Sesindeki korku ve içinde bulunduğu panik elle tutulacak kadar belirgindir. Jüri dört saat sonra kararını bildirir. Dante ömür boyu hapis cezası alır. Ancak iki bin on dörtte belki salıverilme umuduyla başvuru yapabilir. Jüriden biri olay yeri fotoğrafları, uzman açıklamaları, dinlediğimiz kaset ve annesinin ifadesi yetti der. Her şeyi yanlış yapmıştır. Bu olaydan ceza almadan kurtulacağını sanmasına inanamıyorum diye de ekler. Annesi onun bir karadul olduğunu, miras avında olduğunu, edindiği hiçbir şeyin ona yetmeyeceğini, onun tam bir dummy olduğunu anlatır. Dummy, içinde bulunduğu tehlikeye rağmen istek ve arzularına gem vuramayan, olaylara gelişine göre reaksiyon gösteren kişi olarak açıklanır. Aphrodite Jones, Dante ile bir röportaj yaparak izlenimlerini şöyle açıklar. Dante tam bir sosyopat. Dünya onun çevresinde dönmeli. İstediği şeyleri edinmeli. Edinemezse bunun için bir yol bulmalı. Bu yolda giderken kime ve neye zarar verdiği, bu kişi kendisi bile olsa umrunda değil diyerek onu tanımlar. Edindiği izlenimleri de bir kitapta toplar.
İkinci hikayemin adı Para Aşkı. Birham, Kuzey Carolina. Bir öğretmen olan Russell Steger'in ölümü önce bir kaza olarak nitelenmiş ama daha sonra doldurmuş olduğu bir kaset sonucu cinayete kurban gittiği anlaşılmıştır. Birham sadece güzelliğiyle değil, tarihi üniversitesiyle de ünlüdür. Bu olaydan sonra bir de alışılmamış bir cinayetle anılacaktır. Russell Steger sevilen bir antrenör olduğu kadar iyi bir de sürücü öğretmenidir. Üniversite bitince aynı okuldan Jolene isimli bir kadınla evlenmiş ama evlilikleri dört yıl sürmüş ve çift ayrılmıştır. Jolene, Russell'ın çok iyi biri olduğunu ama anlaşamadıklarını belirtir. Boşandıktan iki yıl sonra Russell, otuz bir yaşındaki Barbara ile tanışır ve evlenirler. Barbara'nın ilk evliliğinden iki oğlu vardır. Brian ve Jason. Russell onları evlat edinir. Barbara üniversitede sekreterlik yapmaktadır. Hafta sonlarında milli muhafızlık yapan Russell bir kilisenin pazar okulunda da dersler vermektedir. Görünüşte güzel bir evlilikleri vardır. Russell'ın ölmesiyle bu evlilik biter. Bir sabah saat dört sıralarında çağrılan polis gittiği evde Russell'ı kafasından vurulmuş olarak bulur. Derhal hastaneye kaldırılan Russell üç saat sonra hayata veda eder. Eşi sürekli olarak onu bu lanet tabanca için uyarmıştım. Bir şeyler olacağını biliyordum demektedir. Russell'ın son zamanlarda çevrede olan hırsızlıklar yüzünden yirmi beş milimetrelik tabancasını hiç yanından ayırmadığını ve uyurken bile yastığının altında sakladığını anlatır. Kendisinin tabancaları sevmediğini, Russell'ı bu konuda defalarca uyardığını da ekler. Barbara sabaha karşı oğullarından birinin tuvalete kalkabileceğini, Russell'ın sesi duyup hırsız sanarak oğlunu vurabileceğini düşündüğünü, silahı Russell'ın yastığının altından alırken kazara patladığını anlatır. Polisler olayın bir kaza kurşunu ile gerçekleştiğine inanır. Savcı bu olayları sıraya sokunca inandırıcı olmadığını söylese de polisler konunun üzerine varmazlar. Olaydan birkaç saat sonra bir polis memuru olayla ilgili birkaç soru sormak için eve gelir. Barbara'nın babası yastığı ve çarşafları temizleyiciye götürmek üzere evden çıkmaktadır.
Bunda bir anormallik görmeyen polis eve girer ve Barbara ile konuşur. Bu arada yatak odasını da tekrar görmek ister. Anlattığına göre yatak yapılmış ve oda düzenlidir. Barbara hayli toparlanmış ve kocası yeni ölen bir kadın durumunda değildir. Ayrıca Barbara çok mesafeli ve polise yardımcı olacak bilgileri vermekten kaçınmış, polisin sorularını uzatması nedeniyle de agresif ve kaba davranmıştır. Ağlama ya da üzüntü belirten bir tavır yoktur. Polisin izlenimi o gün orada korkunç bir ölümün gerçekleştiğine işaret edecek hiçbir iz olmamasıdır. Kadın ifadesini tekrarlar. Dokuz yıldır evliydik ve çok mutluyduk der. Dedektif bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyor ama ne olduğunu çıkaramıyordum diye ifadede bulunur. Russell'ın ölümü ilk karısı Jolene'i hayli rahatsız etmiştir. Russell'ın öldüğünü annesinden öğrenen Jolene bunun bir kaza olmayacağını söyler. Babası, "Nereden biliyorsun? Belki de öyledir" deyince Jolene, "Olamaz, biliyorum, bu bir kaza değil" der. Jolene polise bir mektup yazarak Russell'ın onunla dertleştiğini söyler. Barbara'nın ilk kocasında kaza kurşunu ile ölmüş olduğunu anlatır. Barbara'nın ilk kocası yirmi beş milimetrelik silahını temizlerken kendini göğsünden vurmuştur. Barbara ikinci kez kaza kurşunu ile ölen bir adamın karısı olarak dul kalmıştır. Russell Jolene'e Barbara'nın ortak hesaptan para çektiğini, başka erkeklerle ilişkisi olabileceğini, hatta bunlardan biriyle bir arabada kendi gözleriyle gördüğünü anlatmıştır. Bu mektup üzerine polisler Barbara'nın geçmişini daha dikkatli incelemeye karar verirler. Her iki kocanın da yirmi beş milimetrelik silahla vurulması, ikisinin de evde ölmesi, her iki ölümde de Barbara'nın evde olması bu ölümlerin bir tesadüf olma ihtimalini hayli zorlaştırmaktadır. Bunun için Barbara'nın ilk kocasının ölümüyle ilgili dosya açılır. Larry bir cinayete kurban gitmiş olabileceğine dair hiçbir sonuç bulunmaz. Larry'nin ailesi bunun bir cinayet olduğunu iddia etmiş ama delil yetersizliğinden takipsizlik kararı alınmıştır. Barbara, Larry'nin bankadaki yirmi altı bin dolar parası ve hayat sigortasından yüz yetmiş bin dolar alır.
Ve hayatına devam eder. Russell'la evlenir ve dokuz yıl sonra Russell da benzer bir sebeple ölür. Jolene ısrarından vazgeçmemekte, bunun bir kaza olduğuna kesinlikle inanmadığını, bunun bir cinayetse Barbara'nın da cezasını çekmesini istediğini söyler. Polis olay karşısındaki duruşlarını değiştirmek zorunda kalır. Yani deliller şu an için Barbara'yı haklı çıkarmakta ve Jolene'in ısrarları sadece altıncı his olarak değerlendirilmektedir. Ama yine de Barbara'nın zavallı bir ve gözü yaşlı bir dul mu yoksa ikinci cinayetinden sıyrılmak üzere olan bir kara dul mu olduğu kafaları karıştırmaktadır. Polis kendi imkanlarıyla bu problemi çözemeyeceğini anlayınca iş bilim adamlarına düşer. Larry'nin ölümü için yapılacak hiçbir şey yoktur. Ama Russell'ın ölümünün cinayet olduğu tespit edilirse Barbara zaten ömür boyu hapisle cezalandırılacaktır. O nedenle Russell'ın ölümü hayli önemlidir. Russell ilk kocanın ölümünü anlatıyor, galiba benim sonum da aynı olacak diyerek Jolene'e dert yanıyordu. Sonra da galiba benimki paro- paranoya diyerek konuyu kapatıyordu. Barbara'nın ifadesinde silahı almak isterken patladığını söylemesi üzerine bir balistik uzmanı çeşitli yirmi beş milimetrelik silahlar alır ve bir ağırlık makinesine bağlayarak her biri ile ateş eder. Uzmanın raporu şu şekildedir. beş adet yirmi beş milimetrelik inceledim. Bunlardan bir silahın ateşlenmesi için tetiğe ne kadar ağırlık yapılması gerektiğini ölçtüm. En hafif baskı bin iki yüz gramdır ve Russell'ın silahındaki tetik ağırlığı iki bin grama kadar yükselmektedir. Buna bağlı olarak bu tip silahlarda ateşleme yapılabilmesi için en az bin gramlık bir baskı gerekir. Bir milli muhafız olarak Russell'ın silahını emniyetini kapatmadan yastığının altına koyması da beklenemez diyerek silahın kaza ile patlamayacağını açıklamış olur. Otopside tespit edilense eğer silah gerçekten Barbara'nın dediği gibi patlamış olsa kurşunun kafaya o şekilde girmeyeceğidir. Yaranın durumuna göre Barbara'nın ayakta olması gerektiği ve yukarıdan aşağıya doğru açılan bir ateşin bu açıya uygunluk göstereceği tespit edilir. Yaraya kurşunun girme açısı çeşitli doğrultudaki iplerle ya da lazer ışınlarıyla kolayca tespit edilebilmektedir.
Bir başka delil de kurşun kapsülünün bulunduğu yerdir. Eğer olay Barbara'nın anlattığı gibi gerçekleşse kapsül yatağın ortasında olmalıdır. Ama bu olayda kapsül yaranın hemen yanında bulunmuştur. Bu da balistik uzmanını doğrular niteliktedir. Ayrıca ateşleme esnasında silahtan is ve barut çıkacağını, bunların yaradan bir metre yirmi santim uzaklığa kadar görünebileceğini, bu kalıntılar sayesinde silahın ateşlendiği anda nerede olduğunun anlaşılacağını söylerler. Barbara doğru söylemiş olsa yaranın çevresinde barut ve is olmalıdır. Barbara'nın babası çarşafı temizleyiciye götürmüştür. Ama bilim adamları çarşaf temiz bile olsa barutun özel bir yöntemle görülebileceğini söylerler. İncelemede çarşafta hiç barut kalıntısına rastlanmaması da Barbara'nın doğru söylemediğini kanıtlar. Bunun üzerine birkaç dedektif eve girerler ve müfettişlerden biri yatağa uzanarak Barbara'nın olanları tekrar anlatmasını uygulamalı olarak ister. Bu arada bir film ekibi de bu canlandırmayı kameraya alır. Canlandırmada Barbara bile olayın kendi şekilde, anlattığı şekilde olamayacağını anlar ve çelişkiye düşer. Artık olayın bir cinayet olduğu kesinleşmiştir. Barbara durumu kurtarmak için hikayesini değiştirir ama inandırıcı olamaz. Bu arada birkaç uzman çiftin mali durumunu gözden geçirmeye başlar. Çiftin çok borcu olduğunu, Barbara'nın borcu ödemek için başka krediler çekmek istediğini ama borcu ödeyecek durumda olmadığını, bu nedenle de Russell'ın da kredi başvurusuna imza atması gerektiğini, Barbara'nın bu krediyi alıp diğerini kapatmak istediğini ortaya çıkarır. Başvuru belgeleri evdedir ve Russell tarafından imzalanmıştır. Polis bütün belgeleri Russell'ın sigorta poliçesini, vasiyetini ve Russell'ın başka yazı örneklerini bir daktilografa yollar. Daktilograf raporunda ne yaşam sigortasında ne kredi başvuru formunda Russell'ın imzasına rastlamadığını, bu belgedeki imzaların sahte olduğunu bildirir. Ayrıca Russell'ın vasiyeti de manipüle edilmiş ve imza Russell'ın değildir.
Bu arada Barbara'nın ortak hesaptan kendi hesabına aktardığı paraların çekleri de sahte imza ile atıldığı ortaya çıkar. Russell'ın okuldaki dolabını boşaltan bir eleman dolapta bir kaset bulur ve bunu polise verir. Russell kasette karısından korktuğunu, onun kendisini öldürmesinden şüphelendiğini, ilk kocasının ölümünün de bir kaza olmadığına inandığını anlatır. Savcı kaseti dinledikten sonra duygulandığını, Russell'ın nasıl bir baskı ve korku ile son günlerini geçirmiş olabileceğini adeta hissettiğini anlatır. Savcılık delillerin yeterli olduğunu düşünerek Barbara'yı tutuklatır. Mahkemede kaset dinlenir. Ayrıca Barbara'nın uygulamalı anlatımda nasıl kendisiyle çeliştiğini gösteren film izlenir. Belgedeki imzaların sahte olduğunu açıklayan uzmanın yanı sıra balistik uzmanı silahın araştırmasından edindiği sonuçları anlatır. Barbara önce ölüm cezasına çarptırılır ama sonra ceza temyizde ömür boyu hapse çevrilir. Barbara hapishaneyi bir daha asla canlı terk edemeyecektir.